Kutumda büyük hissediyorum. Oley. Beyler silahlar var ve çok güzel silahlar. Bir tane sarı, bir tane mavi, beyaz, yeşil. Her tarafı eklemli. Ulan bunun içinde Minecraft mı var? Nasıl oluyor? Oğlum çok güzeller ya. Bak burada bir tane.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Herkese selamlar çılgın şarkiler. Mükemmel bir videoyla tekrar birlikteyiz. Elimde Hot Wheels'ın şu ana kadar çıkarttığı en güzel onlu set var. Kimisi bunu internete üç bine koyuyor, dört bine koyuyor. Gereksiz. Bu seti alalı yaklaşık beş saat oldu. Evet, beş saat önce bu seti aldım ve aynı iyi oldu diyebileceğim kadar güzel bir set. Bir de beşli vardı, o Supra'lı bir set vardı biliyorsunuz, hala bulamadığımız. Bir de o var. O da güzel bir set. Bu gerçekten tam bizlik. F F şarkileri bu seti kesinlikle almalı ama nasıl işte yani kara borsa. Sıkıntı. Ama üzülmeyin. Özge Hanım, niye beni yandan dinliyorsun? E, şu an konsantre olamıyorum. Kahvemi yapıyor musunuz? Teşekkürler. Çılgın şarkılar, üzülmeyin çünkü bu setin içindeki bazı arabaları L C V ikideki uzun kartonetlerde bulabildik. Ice Charger, Escort gibi, dokuz yüz on bir G T üç R S gibi bazı modeller var. Ama bende olmayan birkaç model var. Onların koleksiyonumuza eklenmesi mükemmel oldu. Bu seti incelemeden önce Trendyol'da gezinirken ŞÜKOMEL diye bir hesap gördüm. üç D printer'dan bir şeyler üretiyorlar ve robotlar gördüm. Dedim ulan ne güzel robotlar bunlar. Yani renk renk şeyler var ve ilk defa görüyorum. Ben de biliyorsun figürcü bir adamım. Evde bir ton figür var. Belki bin tane vardır. Hoşuma gitti. Her renginden aldım. Alalı iki hafta oldu. Hala açmadık paketi. Düşünsene göndermemişler. Başka şeyler var içinde. Kurban kesiyor sanki. Bu ne ya? Kargona puanım dokuz kanka. Şaka şaka on. Özge gel bakalım robotlar nasıl? Gelsene sen de. Patır patır patlıyorlar. Gayet güzel kargolamışlar. Hemen açalım abi. Çok merak ediyorum. Burada da bir not var. Notta ne yazıyor lan? Yandan izliyorsun kedi gibi, şuraya gelir misin? Bismillahirrahmanirrahim. Çok pat pat kullanmışlar. İki tane şey var burada. Ben bir tane almıştım. Bir, iki. Niye iki tane? Hepsi bir yere sığmadı mı? Aha. Özge beni tanımışlar. Özge beni tanımışlar. Bunu çekmek zorundayım. Merhaba çılgın şarkilerin efendisi. Siparişini görünce sevindik ve şaşırdık. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Minecraft'ları sevdiğiniz bildiğimiz için size özel ürettiğimiz bu hediyeleri de göndermek istedik. Umarım beğenirsiniz. Trendyol ŞÜKOMEL. Ulan bunun içinde Minecraft mı var? Nasıl oluyor? Dur bir dakika dur. Önce şunu açalım dur. Bu arada kutusu gayet güzel. Hoşuma gitti. Not mu var? Biz bu ürünü daha yeni satışa çıkardık ve çok beğenildi. Küçük bir işletme olduğumuz için üretimine yetişemiyoruz. Çünkü satın aldığınız bu robot üç boyutlu yazıcımızda toplam dört saatte üretiliyor. Allah Allah.
Ve elli iki minicik parçadan oluşuyor. Her birini elimizde ortalama yirmi dakikada birleştiriyoruz. Oha oğlum, Lego Teknik set gibi.
Birleşmiş geliyor değil mi?
Yani bilmiyorum ki. Birleşmiş mi geliyor lan?
Ayrı ayrı mahvoldum.
Oğlum bak onunla uğraşamam ha. Birleşmiş gelmesi lazım yoksa ben yani uğraşamam onunla. Kutusu nasıl açılıyor bu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Hı, tamam. Şey gibi ya, böyle çeyrek altın gibi. Kuyumcular şey yapıyor ya. ŞÜKOMEL rastgele hediye kampanyamızın talihlisi olun, tebrikler. Lan ne oldu bak, beni şımartıyorsun, çok fazla şey geliyor. Allah'ım inşallah robot yapılıdır. Yoksa açarken de kırmak istemiyorum ya. Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Bu ne? Aha, bu şey robotların silahları. Beyler bak bu önemli bir şey. Bunu koyalım kenara. Ya bunlar silah galiba ya. Oo, bu ne ya? Beyler silahlar var ve çok güzel silahlar. Bunlar Marvel Legends'lara da uyar yani. Figürlere kullanabileceğiniz silahlar bunlar. Çok güzel. Bak Counter'daki Deagle var. Bıçaklar var. Ufak taramalı tüfek var. Samuray kılıçları var ve uzun namlulu bir makineli var. Oğlum çok güzel, heyecanlanmaya başladım. Oo, yapılı geldi, yapılı. Yapılı geldi, yapılı. Abi çok güzeller ya. Bu ne abi? Bir tane gri aldık. Bir tane sarı, bir tane mavi, beyaz, yeşil ve kırmızı. Kırmızı çok hoşuma gitti. Deadpool'a benziyor. Çok güzeller. İçlerinde de yedek elleri mevcut. üç D'den bu nasıl çıkıyor ya? Bir dakika şunu açalım, ben merak ediyorum. üç D yazıcıdan çıkmış bir figür için fazla kaliteli. Çünkü her tarafı eklemli. Eklemli figürler ateş pahası biliyorsunuz. on üç santim boyu var. Bilekleri hareketli. Dirseklerden hareketli yine. Omuzlar, karın kısmı, bel kısmı, kafa yukarı aşağı hareket ediyor. Boynu da hareket ediyor. Oğlum her tarafında eklem var ya. İstediğin şekle sokabilirsin. Dizleri de iki kat katlanıyor. Parmak ucuna kadar eklem var oğlum. Çok iyi ya. Figür sever, çılgın şarkiler. Bunlarla ilgilenebileceğini düşünüyorum. Şunu da açalım hadi. Hadi bakalım, geldi. Mavi rengi de çok güzel. Beyazı da ayrı havalı bu arada. Bak Clone Trooper var ya Star Wars'taki. Bunlardan alacaksın bir sürü. Yedek elleri de çok güzel bakın. Yedek elleri kavrama şeklinde yani silahları rahatlıkla tutabiliyorlar. Kendi elleri de şu şekilde. Hoşuma gitti yani ŞÜKOMEL. Sen bu işi beceriyorsun. Gerçekten teşekkürler. Şu Minecraft'ları da merak ettim. Bunları da açacağız. Şimdi de uzanamıyorum. Bir dakika. Heh, tamam. Minecraft nasıl oluyor onu anlamadım. Bir dakika dur bakayım. Yalnız bana özel üretmişler. Yani büyük ihtimal mağazalarında bu ürünler yok. Hatta ben göremedim de şaşırdım zaten Minecraft. Bunlar ne be? Ufak ufak figürler. Bunları birbirine takarak oluşturuyorsun sanırım. Evet evet, Lego gibi. Bu ne abi? Oho, kaç tane var? Dur abi dur, ben bunları oturup yapayım. A few moments later koyayım. Sonra yapılmış hallerini göstereyim yani. Çünkü bu gerçekten çok uzun sürecek bir şeye benziyor ve gecelerimiz uzun.
Robotlarımız güzel.
A few moments later.
Beyler figürlerin hepsini yaptım. Oğlum çok güzeller ya. Bak burada bir tane inek var. Boynuzlu bu, dana mı bilmiyorum. Bir tane domuzcuk, tilki, kardan adamlar var. Bakın orada örümcek var. Çok teşekkürler. Çok hoşuma gitti. Televizyonun buraya koydum zaten bunları direkt. Baş köşede duruyorlar. Çok teşekkürler. Gerçekten beğendim. Boyutları da aşırı küçük yani Kinder gibi. Kinder boyutlarında bunlar. ŞÜKOMEL'e çok teşekkür ediyorum. Benim için ürettikleri bu Minecraft'ları çok beğendim. Baş köşeye koydum. Robotlar da beklediğimden güzel çıktı çünkü silahları zaten arasam bulamazsın. Açıklama kısmına linki bırakıyorum. İsteyen çılgın şarkılar oradan bakıp alışverişini yapabilir. Tavsiye ediyorum. Kaliteleri de gerçekten güzel. Şimdi videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın abi. Şunlara baksana ya. Bu nedir abi? Ratatatam.
Bize de nasip oldu Allah'ım, teşekkür ediyorum sana. Bizim de artık bir onlu Hot Wheels setimiz var. Fast and Furious yaşasın.
Premium'unu bulamadık, regularını aldık abi. Kutunun uzunluğu yaklaşık yirmi beş santim falan. Elle güzel ölçüyorum. Buradan da on sekiz santim. Eclipse'i kapağa koymuşlar. Çok da gösterişli, bence çok yakışmış. Burada bunun olması gerekiyordu. Sağ tarafta arabaların isimleri var. İşte doksan beş Mitsubishi Eclipse, seksen yedi Buick, işte Nissan Skyline G T R yetmiş Ford vesaire vesaire. Arka kısmına geldiğimizde arabaların resimleri var. Yani fotoğrafları daha doğrusu. Çok güzel modeller var. Bazı modeller bende hiç yok. Kutumuzu açıyoruz abicim. Kutumda büyük hissediyorum. Oo, oley. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şu kısım da ayrıca çok hoşuma gidiyor. Şu kısımda da yine arabaların isimleri yazıyor. Bazı modeller gözünüze tanıdık gelecek. Nereden açılıyor ya bu? Şuradan açılıyor galiba. Keselim şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Resmen bize de nasip oldu. Bazı modeller abi bende de var diye bağıran çılgın şarkıları duyuyorum. Hatta onlar için ilk modelimiz bu olsun. yetmiş model Ford Escort. Bunu daha önce de incelemiştik. Uzun kartta gelmişti bu bize. Bu araç bende şu an fazladan var. Dediğim gibi fazlalık arabaları dolap hesabımdan satışa çıkaracağım. Daha henüz arabaları yüklemeye başlamadık. O yüzden önlerden rezinizi alın. Dolap linkimi de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Far detayları yapılmış. Önünde yine lambalar var ama o lambalar plastikten. Jantları da gayet ninja kaplumbağa jantı. Araç mavi, yanında beyaz şeritler güzel duruyor. Hafiften Tofaş'a, Renault Broadway'e, Serçe'ye benziyor. Sokakta gitse büyük ihtimal dikkat çekmez. Yan aynaları da var. Alt kısmı da mavi ve düz bir şekilde yapılmış. Aracımız bu şekilde. Diğer modele geçiyoruz. Yine tanıdık bir sima geliyor. Ice Charger. Gel bakayım. Ice Charger'ı da daha önce incelemiştik. Yine uzun kartonette gelmişti bu.
L C Waikiki'lerde iki yüz lira ama yakında iki yüz elli olacağının üzücü haberini sizlere vermek istiyorum. Benden duymuş olmayın ama iki yüz elli olacak. Aracın alt kısmı bu şekilde. Aracın renginde yapmışlar. Az önceki gibi. O mavi ise mavi, bu da gri ise gri yapmışlar. Alt kısmı Back to the Future'dan çıkan bir DeLorean'ı andırıyor. Body kitler yine güzel. Araba döküm tavaya benziyor. Gri, mat. Yine camlar kurşun geçirmez gibi. Far detaylarını boyamamışlar. Arka kısmı bu şekilde. Stoplar gayet iyi. Yine buralarda tırtıklı Ruffles difüzörleri. Jantlar da güzel. Araba güzel. Alınabilir. F F'ciysen bunu kapman gerek. Ve yine aşina olduğumuz bir araç. Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S. Bu model de bende vardı. Bu modeli diğer modellerden ayıran en önemli özelliklerden birisi farları camdan. Bu artı bir olay. Aynaları nedense yok. Şirin Baba mavisi. Yanında G T üç R S yazıyor. Arka kısmı gerçekten berbat. Yani hiç yakışmıyor. Stopları hiçbir şekilde yapmamışlar. Plakalık, logo, hiçbir şey yok. Ama gel gör ki şuradaki tamponları oyarak iki tane egzoz yapmışlar. Bu biraz kurtarmış arkasını. Jantlar tamam güzel yakışmış. Ön kısımda yine şurada yine detaylar var, logosu falan. Camlar siyah ve filmli olduğu için içerisi pek gözükmüyor. Yine spoiler ama tabi yapışık kulak gibi, yani oraya bir boşluk bırakabilirdin. Ördek ağzı gibi. Aracımız bu şekilde. Ne çok iyi ne çok kötü olabilir bir model. Yani şu an bu üç modelde beni çok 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 şaşırtmadı ama şimdi gelecek olan isim çok tehlikeli. Beyler imanınızı sıkı tutun, geliyor. Bismillah. Abi çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Zaten dikkat ettiyseniz kutusunda çıkıntı olan tek araç bak. Bak şöyle bir bak. Yüzüme bak. Düz düz, hepsi düz. Burada tekerleklerin altında destek var. Ne oluyor abi? Bu çok tehlikeli. Gelmiyor. Zorlamayın. Gelmez. Yavaş. Zarar vermeyin. Bu nasıl bir model ya? Premium olacakken son anda regular'a dönüşmüş. Araba gerçekten on üzerinden on. Beni yormayın. Bak yan aynaları var. Farlar mükemmel detaylı yapılmış. Bak detaylı demiyorum. Mükemmel detaylı. Arka kısmı o kadar siyah, zeytin ezmesinin arasından çıkan şeytani gözler var. Karanlıktan bakarlar ya mağarada kırmızı gözler. İşte bunlar o. Stop detayları ve şurada bir Skyline yazısı var. Harikanın ötesinde. Jantlar tamam Honda Civic jantı gibi ama yine yakışmış. Simsiyah, kara şimşek gibi araç. Ben buna ne diyeyim abi? Alt kısmı biraz sade olsa da alt kısmı beni ilgilendirmiyor. Abi taraf tutuyorsun. Evet tutuyorum. Mükemmel. Gerçekten setteki en iyi dört araçtan birisi bu. Sıradaki model gerçekten evimizi şenlendirdi. Allah ondan razı olsun. Bunun premiumunu incelemiştik. Dublörüme hediye etmiştim premiumunu. Bana da regular'ı kaldı. Hızlı ve öfkeli denilince akla zaten ilk üç araba geliyor. Charger, R otuz dört, bir de bu. Ve bu araba gerçekten çağının çok ötesinde. Yani şuradaki detaylara bakar mısın? Bak arka kısmında resmen nos var. Abi adam oraya nos koymuş iki tane. Bu yangın söndürme tüpü değil. Tehlikeli arabalar bunlar. Kaput karbon çok güzel. Bakın şurada bir kabartma var. Need for Speed Underground iki oynayan çocuklar şu an gülüyor. Onlar oldlardan. Gençler bilmez. Z kuşağı o ne diyor. Yolun ortasında otuz kilometre hızla gelen bir vatandaş. Onun aklını alıyorsun makas atarak. Yan aynalar süper. Far detayları harika. Jantlar of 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 of. Desenler, stop detayları, oğlum bu ne ya? Bunlar gerçekten eli öpülesi arabalar. Şurayı görüyor musun? Mitsubishi logosu plakalık.
Ve kocaman bir egzoz. Roket gibi. Abi on üzerinden on. Harikasın. Vallahi nazara gelecek bu arabalar. Şimdiki arabada en az az önceki araç kadar tehlikeli. Bu da gerçekten kayda değer bir model. Çıkartırken biraz zorlanıyoruz bunları ya. Dur bakayım. Beyler, Nissan Silvia geldi. Parlament mavisi. Filmdekinin aynısı. Yanında turuncu desenler var. Gayet güzel duruyor. Jantlar az öncekiyle aynı. Far detayları ve logosu güzel. Yan aynaları yapmışlar. Harika. Arka kısmı yani söze gerek yok, görüyorsunuz. Stop detayları, logosu ve egzozu. Egzoz da tabi alttan geliyor, bakın şuradan. Mükemmel bir model. İyi ki koleksiyonumuza eklendi bunlar. Bu bende hiç yoktu. Ve şimdi yine tanıdık bir sima geliyor. Bunun premiumu vardı bizde. Dodge Charger Hellcat. Bu da simsiyah. Şuradakine motoru mu göstermeye çalışmışsın? Ne yapmışsın öyle yani? Bence kötü duruyor orası. Araba hafiften body kitli. Arkadaki stopları çok güzel bir şekilde yapmışlar boydan boya. Ve Dodge yazıyor. İki çıkış egzozu o hengamede yapmışlar. Jantlar dallı budaklı bak. Ama yakışmış. Yine far detayları ve buradaki lambalar hepsini güzel bir şekilde yapmışlar. Kaputta yine bir kabartma. Aynaları olmasa da arkada ince kibar bir spoiler'ı var. Çok hoş bir model. Hızlı ve Öfkeli ailesindeki yerini aldı bu da. Kendini ispat etti filmlerde. Gayet güzel bir model ve şimdi Dominic Toretto geliyor. Dominic Toretto bizim de Engin abimiz var. Beyler, Dodge Charger geldi. Zaten Toyota Supra. Az önce Supra'yı saymadık ya biz üç araba sayarken, aynen Supra da vardı. Supra ve Charger bunlar yan yana gelir, kalkış yapar, bunun önü kalkar, tren raylarından atlarlar, takla atar. Yani bu. Charger'ı gören adam direkt F F der. Gerçekten mükemmel. Oğlum arka kısmında motor mu var, bana mı öyle geliyor? Arka kısmında bir şeyler var. Oğlum bunun motoru önde. Nasıl oluyor bir dakika, beynim yandı şu an. Araba uçak gibi, Batmobile vari, mat siyah, mükemmel detaylar bakın şuralarda yine ufak detayları atlamamışlar. Kaputta girintiler, çıkıntılar. Klasik modellerin kaderi parlak ama alt kısmı siyah bak. Klasik alt kısmı parlak bekledik ama olmadı. altmış sekiz Dodge Charger. Stop detayları yine mükemmel, Dodge yazısı gözüküyor. Şurada bir altın sarısı bir desen var. O da çok hoş duruyor. Baksana şuna. Yılan gibi ya. Gerçekten yılanın ta kendisi ve şimdi F F'in Mihenk anın vallahi gidiyordu bak. Şöyle düştü araba. Şöyle düştü. Aşağı düşmedi. Nazar çıkmadan videoyu bitireceğiz beyler. Hızlı ve Öfkeli'nin mihenk taşı geliyor. Brian Reis'i saygı ve rahmetle minnetle anıyoruz. Bu nedir ya? Bir dakika lan, yanımızda premium araba var. Bir dakika dur dur dur. Premium'u da yanında. Ufak bir V S atalım. Sol tarafta regular, sağ tarafta premium. Bana mı öyle geliyor? Regular model daha mı gerçekçi? <laughs> Bu biraz daha tombul gibi ya. Çok ilginç. Yandan bakalım. Arkadan bakalım. Resmen neredeyse hiçbir fark yok ya. Harbi hiçbir fark yok gibi.
Korkutuyor beni. Alt kısımları bile her şey aynı. Bu aracın da regular'ı bizde vardı. Premium'u da var. Bir regular'ı daha oldu. Bunları tabii elden çıkaracağız abi. Bir arabadan iki tane olması mantıksız. Far detayları çok güzel. R logosu bak şurada duruyor küçücük. Yine burada minik lambalar. Aynalar yok. Stop detayları harika, plakalık logolar, arkasındaki her şey var. Eksiksiz. Burada kocaman bir egzoz. Alt kısmı en detaylı olan model bu arada bu. Jantlar bu şekilde. Yanda yine o klasik desenler. R otuz dört mükemmel. Ve son aracımız geliyor. Bu araçta daha önce incelemiştik. Uzun kartonetle aramızda yerini almıştı. Koleksiyonumuza eklenmişti. Bu ilk.
Bu ilk ne de son.
Bu sette siyah arabalar çoğunlukta bak. Arabalar hep simsiyah. Bir tane de bu. Şuraya bak, mafya mısınız oğlum? Arabanın stop detayları çok hoş ve tatlı bir şekilde yapılmış. Arkada iki tane egzozu var aşağı doğru. Çok ilginç şeyler görüyorum. Jantları yine klasik model jantı. Ön kısmı yine çok tatlı. O hengamede ve klasik bir model olmasına rağmen far detaylarını atlamadan yapmışlar ve plakalık var. Aynaları yok. Alt kısmı bu şekilde. seksen yedi model bir araba için gayet sevimli, klasik, ağır başlı, birçok farklı duyguyu yaşatan bir model. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Setteki modellerimiz bunlardı. Hot Wheels F F onlu setini de incelemiş olduk. Favori aracınız hangisi? Yorum kısmına bekliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik çılgın şarkılar. Gerçekten mutlu oldum. Birazcık yorgunum, kusura bakmayın. Bu araçların koleksiyonuma eklenmesini beklemiyordum açıkçası. Allah sizlere daha iyilerini versin efendim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayan çılgın şarkılar var. Kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?